MasterChef'te dokunulmazlık oyunu sonrasında potaya giden isimler belli oldu. Haftanın ikinci takım oyununda takımlar tepsi mantısı yapmaya çalıştı. Mavi takım daha iyi tabaklar çıkararak oyunu kazandı. Kırmızı takım ise dokunulmazlık oyunu oynamak zorunda kaldı. Bireysel dokunulmazlık mücadelesinde yaratıcılık tabakları yapan yarışmacılardan 4 kişi podyuma çağrıldı. Bu turun en iyi yaratıcı yemeğini yapan isim Emre oldu ve potaya Zübeyde'yi gönderdi. Takım oylaması sonucunda ise potaya giden ikinci isim... Peki sizce üçüncü oyunu hangi takım kazanacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.